Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni video ve yeni konuda tekrardan sizlerleyiz. Bir ücretsiz rozetimiz var. Dün 100 şeker verdim size. Bugün de ücretsiz rozet var. Bazıları koşullu falan veriyor. Ben direkt linkleri açıklamaya da yorumlarda bırakıyorum. Alan alıyor. Sonra cuk alıp götürüyorsunuz işte. Neyse neyse. Hemen toplayalım. Ve bir tane hile var. Ben artık bununla ilgili bir konuya değinlik getirilmesini istiyorum. Supercell'in. Olmuyor böyle çünkü. Cidden insanlar böyle yaparaktan hem üstün düzey oyunculardan hem de üstün düzey YouTuber'lardan çok fazla prim kasmakta. Buna tekrardan döneceğim. Öncelikle rozetimizi toparlayalım. Toplayalım daha doğrusu, pardon. E, şöyle al bakalım. Şu Google Chrome üstte kalsın. Çok garip bir pin. Ama pin pindir yani. Ve görev var yani. Nasıl desem, belirli pin toplayınca galiba 200 pin falan özel pin. Toparlayınca bir tane efsanevi veriyorlar. Kayıt puanlarında öyle var. Şuydu sanırım. Aynen öyle. Çok garip bir pin ama anlamış değilim valla. Neyle ilgiliymiş bu? Genel. Bu da genel. Bu mesela 1 Nisan aynen. Vesaire vesaire. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ben şuradan geliyorum. Biliyorsunuz ki Dodge hilesi mevcut oyun içerisinde. Ve bunun part part yazılımları var. Yabancılarda var, Türklerde var, başka şeylerde var. Bu değişiyor. Her neyse, dün ben bir tane çocukla kavga ettim maç içerisinde. Bu çocuk berbat oynuyordu. Şu an bu çocuğun auto dodge oldu o kadar çok belli ki. Çocuk tamam, eğimi güzel. Eğimi çünkü güzel. Ama dodge işine geldiğin zaman auto dodge. Sebep. Ben bu oyunu yıllarca oynuyorum. Kare hızına kadar ezberledim. Yani nereden sıksan o adamın nereye gideceğini bilirim. Yani kör noktaları ezberlemiş bulunmaktayım. Ben bu adamda denedim arkadaşımla kapışırken. Bu arada ben de bununla vs attım ve ben de kaybettim. Ben onu neden göstermiyorum? Tam anlaşılır değildi. Bak, burada mesela adamın zaten hareket hızından belli oluyor. Adam istemsizce <clears throat> nasıl desem çaprazlama dodge atmaya başlıyor. Tekrardan hatta oraya açayım bir. Mevcut mu burası? Heh, bakın. Tekrardan bir dodge'una bakabilirsiniz. Burayı yakınlaştırabilirsem eğer. Bakın. Görüyorsunuz zaten orayı. Adam orada auto atam nasıl denilir ya? Türkçe'de nasıldı ya? Otomatikmen diyeyim ben size. Dodge'u çaprazlama atmaya başlıyor. Ben burada bir tane daha bir vuruş yapmıştım bunu kontrol etmek için. Bakın. Sen dalmışsın. Bu şekilde ilerlesen ortalama şekilde 620 veya 720 damage yemen lazım. Olmuyorsa demek bunun sebebi nedir? Sen bu hileyi kullanıyorsun. Bu hileler mevcut. Ama bu Supercell neden bunlara engel olamıyor? Neden bir şekilde kurtaramıyor bunları bizden? Daha doğrusu bizleri bundan. Öyle söyleyeyim size. Çünkü olan her türlü bize oluyor. Bakın, bunun kurtuluşu yoktu. Bakın, tekrardan açıyorum.
Bu gadget'ten senin kurtulma ihtimalin yoktu. Bu kişi Türk değil bu arada. Ben kudurmuyorum veya bunları yani söylemeyin bana. Bakın adam yani nasıl desem şu çakılların üzerindeyken çaprazlama sol tarafa doğru gidiyor bize göre. Böyle bir dodge o nasıl desem Hayra da bile imkansızdır yani. Hayra her türlü yerde onu. Hayra gibi profesyonel bir oyuncu bile yerde onu. Ama adama baktığımız zaman bakın, sen o kadar oynak oynak yapıyorsun. Üste çıkacaktın sen. Ben sana vuruyorum. Sen niye öyle geriye geliyorsun? Her neyse. Benim konuya değinme sebebim buydu. Bu hileler çok fazla ve fazlalaşıyor gitgide. Görüyorum bu part yazılımları. Adlarını vermeyeceğim. Telegram adlı uygulamada çok fazla var bunlar. Ve yabancı ülkelerde de kendi üretimi part yazılımlı hileler vesaire vesaire var. Bunlar kalkmalı bence. Supercell artık bunlara bir konuya bununla ilgili bir konuya değinlik getirmeli kendi arasında ve bunları kaldırılmalı şahsen. Her neyse bugünlük bu kadardı. Umarım yeterince izlenmeye kavuşur bu video ve yeterince görebilecek insanlar görür ve bu konuda şikayet ederler. Belki de sadece ben değil de onlar da bunlardan nasıl desem zarar görüyordur. Ondan sonra da bu part yazılımlardan kurtuluruz ve başımız rahata erer vesaire vesaire. Fazla da konuşmadım. Daha doğrusu konuşamadım, anlatamadım kendimi ama umarım anlamışsınızdır siz gerekeni. Her neyse sizleri seviyorum. Bugünlük bu kadar. Bu arada arkadaşım istek attı. <laughs> Her neyse tekrardan bugünlük bu kadar da sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.